Merhaba arkadaşlar. Ee, evet, gördüğünüz gibi bir anda seksen üç level'la sizi karşılıyorum. Bunun sebebi mikrofon artık çok fazla benim motivasyonumu düşürmüştü. Bu yüzden mikrofonu değiştirme kararı aldım. Bu süreçte biraz bekledim. Video çekmek istemedim açıkçası. Çünkü gerçekten çok kalitesiz çıkıyor dediğim gibi. Biz bu süreçte neler yaptık? Yani çok fazla bir şey yaptık diyemem. Ee, evet, kutsamayı perfect yaptık. Onun dışında ejderha kükremesi şu an G onda. Burada derece kastıkça ben okumaya devam ediyorum. Bir otuz günlük yağma aldık hazine avı etkinliğiyle. Onunla birlikte biz burada mama kasıyoruz. Onun dışında demir hazine kasıyoruz diyebilirim. Kutsama kasıyoruz. yüz kırk yedi tane olmuş. Bu şekilde bir farm yapıyoruz. Tabii bu mamaları ben buradaki petime kullanıyorum. Şu an altmış dokuz seviye. Ee, tip, tipi çok böyle yüksek değil ama ben buna tip değiştirme geldikçe basmayı düşünüyorum. Kendim emekle yapmak istiyorum hazır almaktansa. Gelirse tip beş, tip altı artık bakalım şansımıza zamanla belki gelebilir. Onun dışında dediğim gibi bu şekilde şu an üstümüzde böyle bir şahin kalkan almıştık. altı zeka, şeytan yirmi. Bu şekilde bir bileziğimiz var, yirmi şeytan, şimşek on. Böyle bir tahta ayakkabı, bakır kolye. Orkide çan aldık, kırk üç ortalama, çeviklik iki. Böyle bir kardinal şapkamız var, şimşek on beş. Onun dışında dediğim gibi bu şekilde devam ediyoruz. Ee, biraz böyle dönüşüm küresi, dönüşüm küresi diyorum. Ee, dönüşüm kitabı düştükçe burada okuyoruz. on altı olmuş. Liderliğimiz de düştükçe okuyoruz. Bu çok fazla geçmiyor. Şu an dört seviyede. At çağırmamızı on yaptık. Madencilik beş. Böyle lisan kitabı da okuyoruz düştükçe bakalım. Bu şekilde ilerliyoruz. Böyle gelişme oldukça ben size göstermeye devam ediyor olacağım. Yeni bir güzel bir mikrofonla, güzel bir sesle sizleri artık karşılamak istedim. Serimize bu şekilde artık devam edeceğiz hayırlısıyla. Ayrıca arkadaşlar böyle bir ninjamız var. Ben Lycan açacağım diyordum sanırım önceki videolarda ama ben e, okçu kasmaya karar verdim. E, hem bunu artık ya, zamanla geliştirdikçe belki bir bakarsın Nemer'i keseriz, belki oralardan Hidralara kadar yol alırız diyebilirim. Bunu böyle şekilde kasma kararı aldım. Bunun yan hesabı yetmiş level'da. Bununla da hazine avı etkinliğinden ganimet peti aldım otuz günlük.
Artık her yerde bunu kullanmaya çalışıyorum. Burada mesela artılı yılan kuyruğu kasmışız bir günde. Ya bir gün bile değil, elli üç tane. Örümcek bacağı. Mesela bu on x'te art, mesela başka sunucularda belki daha ucuzdur bu artı basmalar. Ama on x'te her artı basmanın çok fazla değeri var. Bunun sebebi de hem çok fazla hile yok diyebilirim. Yani bu artı basma çıkarmaya çalışan hileciler yok sanırım. O yüzden artı basmalar inanılmaz değerli. Yani şu örümcek bacağının bile tanesi üç M'den gidiyor. Akrep kuyrukları da aynı şekilde. Yani her artı basmanın çok değeri var. Çünkü bunu toplayan yok arkadaşlar. O yüzden değerli. Burada hem, e, otuz level şaman silahları çıkarabiliyoruz bu bölgede. Hem artı basma kasıyoruz. E, bu şekilde bununla da ilerliyoruz. Şu an altmış seviye. Bunun itemleri de böyle bir kuşağımız var. Ankaya'yı artı dokuz emdirilmiş bir ya-, kuşak. on dokuz emişli. Böyle kırk yedi günlük set bonusu için bir kostümler. O artı dokuz yeşim taşı kolye, bunda hem bayılma beş, iki K H P. Bu şekilde düz bir artı dokuz yeşim taşı küpe var. Bunların sebebi çeviklik verdiği için. Çeviklikle biliyorsunuz ki hasarımız daha da fazla artıyor. Böyle sekiz çeviklik sersemli bir beşgen kalkanımız var. Böyle direkt buna ben, e, e, artırma kağıdı bastım. Hiç efsun atmadım. Böyle düz zincir kapşon artı dokuz var. Gümüş bilezik artı yedi var. Buna bilezikle de artık değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Yeşim taşı kolyeyi de belki cennet kolyeyle değiştirebiliriz. Ee, bunu da biraz level aldıktan sonra kirinle falan değiştirmeyi düşünüyorum. Ya bununla ben dediğim gibi böyle ganimet etkinlikleri geldiği zaman, e, böyle bir şeyler artı basma kasarım. Böyle buralarda değerlendiririz. Level silahı var elli seviyelik. Günü bitince altmışa geçeriz. Böyle karınca aslan takım var. H P absorbeli bir K H P'li. on yedi günlükte lollipop, lollipopumuz var. Bununla da dediğim gibi bu şekilde farm yapmaya devam ediyoruz. Gidebildiği kadar götürelim bunu da bakalım. Bunun da tabii skill'lerini ben daha da fazla arttırmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir otuz tane pet kitabı, efsanevi pet kitabı sandığı aldım. İçinden yirmi dokuz tane pet sandığı çıktı maalesef. Oranı bayağı düşük nihai pet kitabı sandığından, çünkü daha değerli şeyler çıkıyor. Bunun içinden pet efsunla, e, onun dışında diğer kitaplar çıkabiliyor. Bana bu lazımdı aslında ama maalesef bu çıktı. Bunun içinden de, e, yani Alastor gibi yumurtalar maalesef çıkmıyor. Daha düşük seviye bossların yumurtaları çıkıyor. Bakalım ilk başta bunlarla bir açmaya başlayalım. Maymunla başladık.
Tombik cellat, Başido, örümcek, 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 maymun, maymun, örümcek. Bir tane nemere yakaladık. Bir tane razadör, maymun, maymun, maymunla devam ediyoruz. Azrail. Bir devam edelim. Maymun, başı da daha bir maymun, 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 tombik, razadör ve örümcek ve maymun. Yani bayağı kötü bir açılım oldu. Bir şunu bir açalım. Menzil kitabı çıktı. Bunun da piyasasına bir bakarız. Büyük ihtimalle çok çöp bir kitap. Yani çok da iyi bir açım olmadı. Bakalım bunlardan bir tip altı falan yakalarsak anca o şekilde kurtarabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bir Hidra sandığı açalım dedik. Toplam otuz tane Hidra sandığımız var. Bir tane bile, bir tane çıkarsa parasını kurtarıyoruz. Yani bir tane metal çıkarsa parasını kurtarıyoruz. Kötü ruhlarla birlikte de üstüne çıkabiliyoruz. Bakalım metal çıkarabilecek miyiz? Tabii o da var. Kötü ruhla başladık. İlk başta bu ilk sıradan birer tane açalım. Bir tane daha kötü ruh geldi. Evet, burası doldu maalesef. Şunları bir atalım yere. Devam edelim. Burada kalmıştık. Taş sanatı, kötü ruh. Kötü ruhlar güzel çıkıyor. Bir tane de metal gelirse buradan çok güzel olacak ama bakalım. Nerede kalmıştık? Süs taşı, süs taşı, evet. Süs taşlarını atalım. Neredeydik? Buradan devam edelim. Ben bu envanteri bir boşaltıp daha adam akıllı bir açım yapalım. Hemen geliyorum. Evet, boşaltabildiğimiz kadar boşalttık. Şimdi bir devam edelim. Bakalım metal çıkarabilecek miyiz? Şu ana kadar kuşak ve kötü ruh kovmayla devam ettik. Kuşaklar bayağı çıktı. Bunlardan bir tane alırsak neden olmasın? Yani onlardan da kurtarabiliriz tabii. Evet, yine envanterimiz olmaya devam ediyor.
Bakıyoruz. Çok da iyi bir açılım olmayacak gibi. Bugün bayağı şanssızız sanırım. Yani iyi kötü ruh kovma çıktı ama asla bir metal yakalayamadık. Bunun oranlarını sanırım düşürmüşler.
Ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem.
Ben açmayın derim. Sonuncuyu da açtık. Evet. Normalde yani bu otuz taneden en azından bir tane de çıkarırdı ama maalesef sanırım bu oranlar bayağı düşmüş arkadaşlar. Yani bayağı bizi zorladı. Asla çıkmadı ama şunlardan bende bir depoda da yüzde on emiş olacak. En azından paranın yarısını şu kuşaklardan toparlamak isterim açıkçası. Bakalım. Sağlık olsun. on sekiz tane de kötü ruh kovma çıkmış. Bunlarla toparlamaya çalışalım bakalım. Evet, geldik şimdi bu dört tane kuşağımızda bir kombinasyon yapalım. ikide iki olursa çok iyi. ikide sıfırda olursa artık bugün rezil olurdu yani diyecektim. Evet, yüzde on dokuz emişle başladık. Güzel. Bakalım bu da geçerse paranın yüzde seksenini kurtarmış oluyoruz. Hatta yüzde yüzünü diyebiliriz, evet. Evet, çok güzel. Çok güzel oldu. Yani bunları satalım derim ben. Ya da kendi kuşağımıza mı emdirsek? Şu yüzde on dördü bence kendi kuşağımıza bir emdirebiliriz. Yani bir bakalım geçecek mi? Çünkü ihtiyacımız da olacak bir kuşak diyebilirim. yüzde on dokuz yirmi dört. Bakalım geçecek mi? Bir hemen bakıyoruz. Maalesef. Hala on dokuz. Neyse, bu on dokuz emişler biraz daha değerli. Paranın yüzde seksenini bu kuşaklar kurtardık diyebiliriz. Evet, bir otuz iki tane daha atalım dedik. Artık güzel bir şey yakalarsak buna üstümüze takacağız. altı güç, altı blok, altı güç, yarı insan. Bayağı kötü gidiyoruz. Yarı on ama yine devamı olsa bunun o kadar güzel olacak ki. Çeviklik on iki, şeytan on. Yani satabileceğimiz bir şey de gelse en azından takasa gireriz, bir şeyler olur ama maalesef hiç güzel şeyler gelmiyor. sekiz zeka, yirmi şeytan. Bunda durabiliriz aslında şimdilik üstümüze. Bilemedim ki ya. Hayvan yirmi.
Yani altmışken daha iyi gelsin istiyorum aslında. Evet, bundan daha iyi mesela şu an bu versiyonu. Ama yine de değişeceğim yani önümüzü görmemiz için. Bakalım belki yakalarız. Oo, bu ne böyle ya? Yani tüm statüler geldi resmen kalkana. Acayip bir olay. Yani böylelerinin herhalde bir piyasası yoktur diye düşünüyorum. Geçtik bunu da. Sersem on şeytan. Yansıtma. Yani artık güzel bir şey yakalayalım ya. Zeka on iki, on yansıtma, on şeytan, yirmi hayvan. Şu yansıtma bir blok olsa ne kadar güzel olacak halbuki ya. Ya bunda durulur mu ki? Durulmaz herhalde değil mi ya? on iki zeka evet var ama şu en azından bir on beş yirmi on blok o kadar güzel olacak ki tam da. Neyse bakalım, devam edelim. Biraz daha elit bir şey mi arıyoruz acaba? on blok sekiz güç. Yani o zeka olsa en azından yine durabilirdik. Şeytan yirmi güç on iki. Gerçekten savaşçı mı açmamı istiyor acaba oyun? Acayip. Hayvan yirmi, şeytan altı. Artık sonlara doğru geliyoruz. Ve zeka altı, yarı on. Yani şu yanlarına da güzel şeyler koysan ne kadar güzel olacak. Yok maalesef. altı, sekiz zeka, altı şeytan maalesef. Şeytan on ve sonuncusu yok. Bunda da bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Son on taneyle artık noktalayalım dedim. Bir son on tane daha atalım. Bakalım elimizde neler olacak, birlikte görelim. yirmi şeytan güzel geliyor da yanlar yok. Yarı on, iki kat yang maalesef. on iki canlılık, altı blok maalesef. Zeka on iki, şeytan on, güç sekiz. Şeytan da on. Yani bunda durabilir miyiz acaba şimdilik? Ama S T R'ye ihtiyacımız var mı de yok yani aslında ama Ne kadar statü değiştiriyor, oynatıyor. Şu an kırk nokta altı, yirmi iki yedi, yirmi üç sekiz, kırk bir yedi. Hmm. Bir, bir tane daha at, atalım ya. Hala böyle tatmin edemiyor beni maalesef bu kalkan. Yani en azından yirmi şeytan olsa belki. Zeka altı, altı yansıtma. Şu blokla birlikte kombinasyonunu bir türlü göre yakalayamadık. Güç on iki, on şeytan ve sonuncusu maalesef. Denedik. Buna artık yavaş yavaş denemeye devam edeceğiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, kayıt dışı bu Titan'a bir efsun atayım dedim. Bu şekilde bir şey yakaladık. altı zeka, on beş blok yani. Wow, bir wow değil yani, çok aşırı iyi bir şey değil. Ama yine de dursun, yanında artı sekiz gücü de var. En azından satılır. Yani üst seviyelerde daha çok iş yapıyor. Keşke bunun yanına böyle bir şeytan yarı da tabii gönül ister olsaydı ama maalesef artık bunu da ilerleyen seviyelerde satarız, daha iyisini alırız para elimize geçtikçe. Bakalım, sağlık olsun. Bu da güzel işimizi görür. Evet arkadaşlar, şimdi sürgünde oynamaya devam ediyoruz. doksan beş olmak üzereyiz. Burada derece kastıkça ben okumaya devam ediyordum. Ejderha kükremesi perfect oldu. Onun dışında düşürdüklerimiz var. Yaklaşık yirmi iki tane demir haznemiz var. Kutsama kağıdımız kırk iki tane daha birikmiş. Onun dışında böyle bir yay düşürdük. kırk iki ortalamalı. Bunu dokuza basıp bizim altmış bir level'lık şimdi ninjamız var. O yetmiş beş olunca ona, onun için kullanırım diye düşünüyorum. Böyle bir şey almıştık ama burada şansa düştüğüm, düşürdüğümüz orkide çanları var. Birisi otuz sekiz ortalamalı. Ben buna beşinci efsununa kadar attım. dört zeka geldi şansa. Yani hiç yoktan iyidir, iyi bir parayı okuturuz herhalde. İşimizi görür. Onun dışında bir de kırk bir ortalamalı bir orkide çan da düştü. Yani almasam hayatta bunlar düşmezdi diye düşünüyorum. Ama işte aldığımız zaman Murphy kanunu mu artık nedir? Onun sayesinde maalesef düştü diyebiliriz. Bir de zehir görseydik bir kırk üstü koleksiyonu tamamlayacağız. Bir de böyle bir demir pençemiz var. on beş becerili. Acaba bunu diyorum V S'lik olarak dokuza bassak para eder mi ama çok da emin olamadım. Yani büyük ihtimalle yapmam. Yani onun için enerji harcamam diye düşünüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz bakalım.
Böyle bir yünü metal çıktı zaten. Envan şeyden, Nesne Market'ten o duruyor. Bir de böyle bir ateş ayakkabımız var. Önceki videolarda göstermiştim diye hatırlıyorum. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz. Onun dışında bakalım doksan beş olmaya son bir seviye kaldı. Ondan sonra da artık bu ateş ankası ganimet petimizin yan hesapta daha düşük böyle, e, kurdele falan düşürürüz. Yine çölde takılırız veya ork dişi düşürürüz. Öyle o şekilde bunu değerlendireceğiz. Şamanımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Onun dışında ben bunu göstermedim. Yakut küpe aldık. Ee, cennet gözünden aslında daha kötü artı sekiz, on üç zeka veriyor. Cennet gözü artı dokuz, on dört zeka veriyor. Bunda beceri hasarına karşı koyma var. Buna böyle bir S T R dizersek aslında bununla da böyle bir Razador, Nemere keseriz diye düşünüyorum. Çünkü bir yandan ninja, ninjamız da geliyor Nemere için arkadan. Yani S T R dizersek bir Razador keseriz herhalde bu beceri hasarları karşı koymayla birlikte. Şimdilik hedefim evet çok böyle bir anda böyle bir uçuk bir hedefimiz var. Yani böyle bir mükemmel elmas istiyorum aslında. Onun için para biriktirmek istiyorum. Şimdilik hedefim o. Yani, e, çünkü aşama aşama gitmemiz gerekiyor. Şimdi doksan beş seviyeye kasıyoruz ama aşama aşama gittiğimiz sürece daha da iyi olacak. Yoksa onun dışında zor. Çünkü simya olmazsa maalesef oyunun gidişatı da bir yerde yavaşlıyor. Bunu dediğim gibi o şekilde değerlendireceğiz. Artık ne kadar sürer bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız. Yan hesabımız da bu arkadaşlar. <clears throat> Ee, bu hesapta da dediğim gibi kurdele kasacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu an kurdeleler bayağı bir para ediyor. Yani dediğim gibi bu sunucuda on x'te artı basmalar inanılmaz değerli. O yüzden bunları tabii ki biz değerlendireceğiz. Yani iki yüzlüsü bile şu an bir altı yedi won minimum ederi var. Kırmızı kurdelelerin. Ee, bunları değerlendireceğiz, kasacağız. Ee, şamanımızı geliştirmeye, okçumuzu geliştirmeye devam edeceğiz. Ee, videonun sonu da bu şekilde bitirelim. Yine gelişme oldukça ben videoyu alıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, şimdi doksan beş seviye olduk sürgünde. Düşen kutsamalar var, çiçekler var. Bunları tabii pazara koyduk. Ee, belli başlı leylak gibi, çan çiçeği gibi çiçekler daha tabii para ediyor. Onun dışında düşürdüğümüz bu şekilde bir orkide çiçeğimiz var. Orkide çiçeği diyorum, orkide çanımız var. kırk bir ortalama. Ee, bunun e, tabii beş efsun yaptık. iki bayılma çıktı. İyi diyebileceğimiz. Ee, onun dışında böyle otuz sekiz ortalamamız var. dört zekayı da biz beş efsun atarak yakalayabildik. Böyle de bir yayımız var. kırk iki ortalamalı. Zehirleme ve yavaşlama geldi. Bunu da biz bu okçumuza veririz. Oradan da, e, yetmiş beş olduğunda okçumuzda kullanırız artık, değerlendiririz bunu. Böyle de bir diken pençe var, on beş becerili ama yani işe yarar mı bir şey, e, bilmiyorum. Çok da işe yarayacağını düşünmüyorum. E, onun dışında böyle demir hazne gibi yan ürünlerimiz de mevcut. E, şimdilik bu şekilde gidiyoruz. Ben, e, bu ateş ankağımız vardı, ganimet petimiz. Onu yan hesaba verdim. Yan hesaptan burada, e, beyaz yemenilerden kasabildiğimiz kadar kurdele kasacağız. Onlar da tabii ekstra bir yan gelir olur. Şimdiki hedefimiz, e, bu karakterimizin simyalarını artık tamamlamak. Simyaları tamamladıktan sonra artık daha üst seviye farmlara gireceğiz. Bunu yüksek seviyelere atmaya başlayacağız. Ama öncelik bunun eşyalarını, simyalarını bir düzeltmemiz lazım. Bunun için de artı basma farmı diyebiliriz, balık farmı. Bu şekilde düşük farmlarla devam edeceğiz. Bakalım, hayırlısı olsun.